Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft oynuyoruz. Ben birazcık geliştim hayatta kalma derken karpuz buldum. Çok güzel. Evet arkadaşlar, karpuz kesinlikle güzel bir meyve. Karpuz yemeyi unutmayın. Oo, baya baya bol bol karpuzumuz var arkadaşlar. Şunları da alalım. Ben de birazcık acıkmıştım arkadaşlar. Yiyelim bakalım karpuz dilimi. Evet arkadaşlar, bu dilimi de kesiyorum. Kesecektim. Şunu da alalım. Başlangıçta çok güzel yemeğimiz oldu ya. Abi çok güzel, birisi bizi öldürmezse. Baksana, birazcık daha odun kırmaya gerek yok. Şöyle bir tane crafting table'ı koyacağım diye tahta koydum ya. Crafting table'ı koyalım. Lan. Ne oluyor? Lan. Ne yapıyorsunuz? Arkadaşlar ne oluyor? Ha. Abi.
Onu da bulacağım.
Vurma.
Ve
Vurma. Vurma. Arkadaşlar ne oluyor ya? Benden ne istiyorsun? İnventörümde sandık da var.
şimdi seni onlarla birleştireceğim. Ra şalter koydum.
Aa, abi ne oluyor? Arkadaşlar bir şeyler oluyor.
Şimdi gel o Yavuz Selim'i bul bana benden.
O benim en sevmediğim kişi. Onu böyle patlatacağım. <laughs> O gelsin bakalım da ölsün.
Ya
Ha ha ha.
hatırla, o kadar şey yaptık ya. O kadar videoları çektik, hatırla beni.
Ha ha.
Öyle hatırlamazsın he. Al sana Creeper. Ra!
Onlar benim dostum.
Neyse, sen benim koruyucularımla tanışmamışsın.
Ha. Ha ha ha. Benim işim bu kadar. Bye bye.
Şimdi sen...
Aa, seni yok edeceğim.
Mal Ömer hala beni arıyor. O beni o kadar öldürdü.
Onu yok edeceğim. Ha, gel buraya.
Ra!
Ha.
Ço.
Ah, ah, ah. Kanka ne oluyor lan?
Ya gitme kanka, sen de küsüm şu an ben.
Neden?
Sen beni öldürecektin neredeyse.
Lan kanka ne oldu?
Sen beni öldürecektin neredeyse. Görüşürüz.
Kanka. Her neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz arkadaşlar. Ben zaten birazdan barışırız. Arkadaşlar şunu da patlatayım. Ne olur ne olmaz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.